Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandı cünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tamlı tamlıyı başarmış, sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi, ilerici, sevilen oyuncularımızla ilgili yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Cüle cüle arkadaşlar hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.